Bunu görebilir. Onun için ben kaderin sır olmadığına inanıyorum. Kader sır değildir. Kaderin, yani yanlış tabir olarak kader, çünkü başta söyledim. Hı hı. Kader kelimesi yanlıştır. Kader kelimesi Kur'an'da doğa yasalarını ifade eder. Doğru tabir sünnetullah'tır. Yani Allah'ın her bir insan tekine veya toplum hayatına hangi koş kurallarla, hangi ahlaki kurallarla girdiğinin ifadesidir. Hı hı. Gerçek anlamda kader budur. Bu bilinemez bir şey değildir. Bu bilinir. Bu insanlar eğer kendileri Tanrı'yla olan ilişkilerini takip ederlerse, yani bunu gözlemlemeye çalışırlarsa çok net bir şekilde görürler yani bunu. Ben şunu yaptım, Tanrı da bana bunu yaptı. Ben şöyle yanlış yaptım, Tanrı da bana şöyle bir jeste bulundu. Kendi dediğim gibi yani kişisel hayatımdan böyle yüzlerce örnek yaşarım yani ve bunu herkes yaşar. Ve Tanrı'yla doğru bir kader ilişkisinin de ben bu olduğuna inanıyorum. Diğer türlü e, sanki önceden başımıza gelen her türlü, değil mi? Amentü'de de geçiyor ya, hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Yani her türlü başımıza gelen hayır ve şerri götürüp de körü körüne Tanrı'nın üzerine atmak Tanrı'ya çok büyük bir iftira bence. Ve halkımızın büyük bir bölümü de maalesef bunu yapıyor çünkü kolay. Yani Tanrı'ya bu iftirayı attığınız zaman e, ne yapıyorsunuz? Kendi yani tembelliğinizi, e, vurdum duymazlığınızı, e, ne diyelim yani boş vermişliğinizi mazur gösteriyorsunuz. Yani ne yapalım, kaderdi deyip geçiyorsunuz. Yani.